Bildiğiniz gibi bugün arkadaşlarımız ve daha sonra da bizler büyük bir zulme uğradık Erzin Emniyeti tarafından. 2016'nın 29 Mayıs'ında İskenderun'da yapacağımız konferansın iptalinden sonra orada basın açıklaması yapmak istemiştik. Ve o zaman yine aynı şekilde otobanı kestiler ve basın açıklaması yapmamıza da izin vermediler. İskenderun'a gitmemize izin vermediler. Ve orada tomalarla müdahale ettiler. Sonra da jandarmayı çağırdılar vesaire. O olayla ilgili bugün onun mahkemesi vardı. Yani 8. duruşmaydı. 3 yıldır mahkeme devam ediyordu. Ve bugün hakim değişti zaten son zamanlarda. Yeni hakim birkaç duruşmadır erteliyordu. Bugün haftaya gün verdi, haftaya karar verilecekmiş. Ve Erzin Emniyeti yapmış olduğu zulmün ortaya çıkmasından korkuyor ve basın açıklamasından korkuyor. Bunun sessiz sedasız kimsenin görmeyeceği bir yerde yapılmasını istediler. Kimsenin görmeyeceği bir yerde basın açıklaması yapılır mı? Gidelim bari ormanda yapalım, ağaçlara mı yapacağız yani? Basın açıklaması halkın çok olduğu yerlerde, parklarda vesairede yapılır. Böylece bir kamuoyu oluşturulmak istenilir. Zulme uğrayanlar ya da bir konuda hakkını arayan insanlar için bu tüm dünyada verilmiş olan bir haktır. Bunu vermek istemiyorlar. Lafa gelse anayasa devleti, anayasal haklar, kanuni haklardan bahsediyorlar. Hukuk devleti yalanını bol bol söylüyorlar. Herhalde bu ülkede bir yalan şampiyonluğu yapılsa, bir yalan yarışması yapılsa, daha doğrusu dünyada bir yalan yarışması yapılsa, herhalde Türkiye bunda birinci olur. Türkiye hukuk devletidir yalanıyla herhalde Türkiye birinciliği kazanır. Yalan şampiyonasında birinciliği kazanacak olan yalan herhalde Türkiye bir hukuk devletidir yalanı olsa gerek. Bu şekilde yaptılar, müdahale ettiler. Bugünkü müdahale sonucunda 80 arkadaşımızı gözaltına aldılar.
Ve biz de onları desteklemek için gittik. Akşama kadar bekledik yani belki bırakırlar diye. Önce sadece 6-7 kişinin ifadesini alacağız. Gerisini ifade almadan bırakacağız dediler. Sonra biz onu beklerken baktık ki arkadaşları yine bırakmıyorlar. Hepsini toplayıp salona, bir kapalı spor salonuna götürmüşler. Ve bırakmayacaklarını anladık. Sayıyı azaltmaları bir bakıma kendi işlerini kolaylaştırmak için 80 kişiyi oradan toplayıp götürüyor. Döve döve, zalimce, gaddarca, alçakça alıp götürüyor. Ondan sonra da hepsinin ifadesini almak istememesi kendi işini kolaylaştırmak için. Yani aslında 80 kişinin ifadesini almak herhalde yarın akşama kadar sürerdi yani. 24 saat sürer. Yani kendilerini bu zahmetten kurtarmak için ve olayı küçük göstermek için 5-10 kişinin ifadesini aldılar. Kadınlarınkini almadılar. Böylece kadın olduğu belli olmasın. Belli olmayacak diye bir şey mi var? Yarın biz daha evvel onlar bu zulmü yaptığında 2016'da bu zulmü yaptıklarında şikayetçi olmamıştık. Şimdi şikayetçi olacağız. Tabii hukuk devleti olmadığı için kaymakam izin vermesi gerekecek, bilmem vali izin vermesi gerekecek ki soruşturma açılabilsin. Hukuk devleti olsaydı savcının talimatıyla açılırdı. Kaymakam, vali ne karışır bu işe? Kaymakamın, valinin memuru olabilir. Memurla mı uğraşacak vali, kaymakam? Yani bir memurdur, bir yanlış iş yapmış. Ama Türkiye'de böyle değil. Memurunu koruyor kaymakam, vali. Kendi memuruna bir laf söylettirmiyor. Ve büyük ihtimalle soruşturma izni vermezler yine. Biz de bunu o zaman yine yayacağız. Bu kadar zulüm var, bu kadar görüntüler var, bu kadar alçaklıklar var ve soruşturma izni vermeyen bir kaymakam. Eğer vermezse. Biz de bunu sonuna kadar takibini yapacağız. Arkadaşlarımızın hepinizin desteğiyle orada diğer civar illerden gelen arkadaşlarımızın desteğiyle saat işte aşağı yukarı 11.30 falan gibiydi herhalde, işlemleri bitirdiler. 11 kişinin ifadesi alındı. Gerisinin ifadesini almaya gerek görmediler. Anlattığım sebepten dolayı. Bizi sevdiklerinden veya düşündüklerinden değil, 80-90 kişilik bir mahkeme olmasını istemiyorlar.
Sanki böyle küçük bir grup 5-10 kişi falan böyle olmuş, bir arbede olmuş falan, bu kadar basit bir şey gibi göstermek istedikleri için aslında sayıyı azalttılar. İfade aldıkları insan sayısını azalttılar. Birçok arkadaşımız darp edildi. Diğer şehirlerden gelen, Antep'ten vesaire gelen arkadaşlarımızdan da darp edilenler var. Onlar da haber ettik ama buradan bir kez daha söylüyorum, izliyorlarsa o arkadaşlarımız kendi bulundukları yerde, şehirde bir hastaneye gidip rapor alsınlar. Buradaki arkadaşlarımızdan da darp edilenler buradan çıkacaklar şimdi. Hastaneye gidecekler, rapor alacaklar. Cop yemiş olanlar ya da yumruk, tokat vesaire ile darp edilenler, tekmeyle darp edilenler, bunlar hepsi hastaneye gidecekler, rapor alacaklar. Ve bu raporlar, resmi şeyler tamamlandıktan sonra biz yasal süreci başlatacağız. Kaymakam belki engelleyecek ama biz başlatacağız, duyuracağız. Biraz evvel arabada gelirken hanımdan öğrendim. Bir arkadaş çok fazla gaz yediği için fenalaşmış, düşmüş, bayılmış. Nefes alamıyor, neredeyse ölecek. Hanım da hemen o sırada 112'yi arıyor. Yani burada çok kötü bir insan var. Yani çok kötü durumda olan bir insan var. Neredeyse ölmek üzere. Hemen tamam diyorlar. Filan sen filan yeri arayın diyorlar. Orayı arıyor. Ondan sonra soruyor karşıdaki. Diyor ki hangi o bir trafik kazası falan mı? O da yok diyor. Bir olay oldu diyor burada. Ha diyor, bu Erzin'in girişindeki olay mı? Bu yapılan bu hadise mi? Anlıyorlar yani bizim bu olayımız olduğunu. Anlayınca tamam diyor, telefonu kapatıyorlar. Kapatış o kapatış. Sağlık Bakanlığı'nı da buradan kınıyorum. Bu memurları da şikayet ediyorum. Eğer bakanlık diye bir şey varsa bu kişilerden bunun hesabı sorulmalı. Benim bizzat kendi eşim Sağlık Bakanlığı'nın 112'sini aradı ve bizim bu olay olduğunu anlayınca telefonu kapattılar, yardım göndermediler. O arkadaşımız, oradakiler, bir doktor arkadaşımız var, o yardımcı olmuş falan. Artık inşallah durumu iyidir. Bilemiyorum son durumunu. Yani Doktor kim olursa yardım etmek zorundadır. Doktorluk mesleği budur. Yani düşmanı bile olsa, yolda görse yardım etmek zorundadır. Fikrine, zikrine, dinine, imanına, mezhebine bakmaz. Partisine, pırtısına bakmaz. Doktor doktorluğunu yapmak zorundadır. Ve böyle bir olay da oldu. Bunu da herkesin bilmesini istiyorum. Mücadelemiz devam edecektir. Gelen tüm kardeşlerime teşekkür ediyorum. Orada darp edilen kardeşlerimize geçmiş olsun diyorum. Mücadele devam edecek. Erzin Emniyeti ya da Erzin Emniyetine bu talimatı verenler, siyah gözlüklüler, belki kimse duymasın, 5-10 kişi şurada tenha bir yerde bir basın açıklaması yapsın, kapatsın gitsin istediler. O basın açıklaması yapılan yerde, alanda yapmış olsaydık, yani bir basın açıklaması yapmış olacaktık. Belki oradan geçen 50-100 tane araç görecekti. Şimdi bütün dünya gördü. Bir basın açıklaması değil, 100 basın açıklaması, hatta 1000 basın açıklaması yapmış gibi olduk mu, olmadık mı? Oldu. Biz bunu istemedik. Bizim istediğimiz basın açıklaması, insan gibi bir basın açıklaması yapılsın, dağılınsın. Mesele şu yani. Bunlar diyorlar ki anayasa kim oluyor? Kanun kim? Kanun bizik diyorlar. Polis devlet olmuşuz. Anayasa hak veriyor. Bunlar diyor ki ben vermiyorum. Kanun hak veriyor. Bunlar diyor ki ben hak verirsem hakkım var. Ben hak verirsem hakkım var. Hak vermezsem anayasa hak vermiş, kanun hak vermiş. Hiçbir önemi yok. Siyah gözlüklüler izin verecek. O zaman emniyetçiler de izin verecek. Ya da siyasetçiler izin verecek. O zaman polis de izin verecek. Halbuki o zaman anayasayı değiştirin, kanunları da değiştirin. Yapamıyorlar bunu. Neden? Çünkü o zaman bütün dünyaya rezil olacaklar. Diktatörlük olduğunu iyice ispat edecekler. Gizli diktatörlük yapıyorlar. Kanun, anayasa güzel. Mesela bazı özgürlükler verilmiş, haklar verilmiş. Avrupa'ya uyum sürecinde bir takım haklar verilmiş insanlara, vatandaşlara. Fakat bunlar bu özgürlüğü fazla buluyorlar. Yani Türkiye'de özgürlüğü fazla bulan bir derin devlet var.
Bir derin devlet var ve onlarla beraber olan siyasi bir devlet var. Daha doğrusu hükümet var. Siyasiler var. Yani bunlar Türkiye'deki özgürlüğü fazla buluyorlar. Özgürlüğü azaltmalıyız diyorlar. Anayasa hak vermiş, kanunlar hak vermiş. Hayır diyor. Ben hak verirsem o zaman kanunu değiştir. Değiştirirsem dünyaya rezil olurum. Zaten rezilsin. Yani şimdi bunu dünya görmüyor mu, duymuyor mu? Bunları gördükçe dünya ne diyor? Türkiye polis devleti diyor. Başka ne diyecek? Diktatörlük kurulmuş diyor. Yani güya bunları örtbas etmek için kanunları değiştirmiyorlar. Dolayısıyla yaptıkları şey kanunsuz. Kanunsuz yapıyor. Kanunen ben devletin tayin ettiği bazı mahzurlu yerler vardır. Buralarda basın açıklaması yapılmaz. Onun dışında her yerde yapabilirsin. Şuralar şu sebepten dolayı uygun değildir der valilik. Olabilir. Orada yapmazsın, başka bir yerde yaparsın. Ama toplumun olduğu yerde yaparsın. Halkın olduğu yerde yaparsın. Böyle dağ başında değil, tenha bir yerde değil, dar bir sokakta değil, ormanda değil. Çocuk mu kandırıyorsun? Tenha bir yere götürüyor, aha burada yapın diyor. Senin karşında çocuk mu var? Yok efendim, burası CHP'lilerin yeri Erzin. CHP'liler size bize böyle bir basın açıklaması izni vermeyin mi dediler. CHP'lileri niye suçluyorsunuz? CHP'liler daha evvel orada yapmak istemişler. Onlara izin vermemişler. O yüzden bize de izin vermemeleri gerekiyormuş. CHP'ye de izin vereydin, HDP'ye de izin vereydin, herkese de izin vereydin. Diktatör. Onlara izin vermedin diye bu yaptığın hareket doğru mu oluyor yani? Onlara da izin verseydin. Onlar da konuşsaydı. Bir tek sen mi konuşacaksın bu ülkede? Böyle yapa yapa memlekette her gün gerginlik meydana getiriyorsunuz. Milletin artık anlaması lazım. Memleket diktatörlüğe doğru götürülüyor. Memleket polis devleti yapılıyor. Polisin yaptıkları meydanda ve ya başka yaptıkları da var. Onları da açıklayacağım daha sonra. Polisin yaptığı tehditler, gizli tehditler, bunları da açıklayacağım. Kimsenin yaptığı yanına kalmayacak. Söyleyeceklerim bundan ibaret. Darp edilen arkadaşlarımız şimdi adli tıbba gidecekler. Rapor alacaklar. Daha sonra yasal işlem yapacağız. Desteklerinizden dolayı hepinizden Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Slogan yok. Bu saatte komşuları rahatsız etmeyin.
Mücadelemize devam edeceğiz arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.